Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Five Nights at Candy's 3'e başlayacağız. Hani hatırlarsanız biri tokatladık. 2'yi de AFK bitirmiştim zaten. Hiç zorlamadı. Bugün 3'e başlıyoruz. 3'ü de bitirelim diyorum. Ve arkadaşlar sizlerle bir şey konuşmam lazım. Bana birkaç kişi yazdı. Dedi ki katıl aboneliğini aç, üye olalım falan. Aylık abonelik var ya.
He bildim.
Üye olmak istediler. Şu an katıl aboneliğini falan açmayacağım. Sadece bana hani destek vermek istiyorsunuz anlıyorum ama para yoluyla istemiyorum desteğinizi. Sadece bana like atarsanız, like ücretsiz. Like atarsanız benim için daha iyi olur.
Ha, tamam çıkar tamam. Ya tamam. E ama bunu söylemene gerek yok ki.
Teşekkür ediyorum güzel düşünceleriniz için ve oyunumuza geçiyoruz. Geçmeden önce bir like, yorum, abonelik atarak bu adama destek olabilirsin. Hemen geçtik oyunumuza. Arkadaşlar oyunu başlattım. Şu an küçük ekranda oynuyorum. Size büyütüp göstermeye çalışacağım. Oyun açılışında böyle başladı. Diyor ki ne yaptığını hatırlıyorum diyor. Ama ben ne yaptığımı hatırlamıyorum. Onlar da hatırlıyor diyor. Sebep sendin diyor. Yani sorun sensin diyor. Yani sendin diyor geçmiş. Hepimizin orada olduğunu senin yüzünden bu oldu diyor. Ne oldu oğlum? Ve sen kimseye söyleyemezsin. Neden söyleyesin ki? Bu senin hatan. Ananı avradını hepsi diyor. Ya bir git, böyle oyun mu başlar? Şu an tam ekran yaptım. Büyük ihtimal sizde bir değişiklik olmadı. Bakalım bizi neler bekleyecek. Ben zaten başta korkmaya başladım. Şu tiplere bakar mısın abi? Ne yaptınız oğlum siz oyuna ya? Neyse. New game dedim. Bugün nasıl hissediyorsun? 2 hafta oldu. Biliyorum diyor. Çok travmatik oldu diyor. Çok travmatik bir deneyim oldu diyor. Ama ne yazık ki senin kardeşin ciddi bir şekilde yaralanmadı diyor. Hatırlamak zorundasın. Onlar gerçek değil. Onlar sadece makineler. Kimseye zarar verecek kapasitede değiller diyor. Ne oldu? Sadece bir kazaydı. O sadece kırıldı. Ama şu an iyi. Burada güvendesin. Onları tiyatrodan hatırlıyor musun? Aa evet. Sen ve babanın bir yıl önce gittiği eski yer değil mi? Diyor. Baban diyor ki bana söyledi diyor oradayken neler olduğunu diyor. Olayın yaşandığı gün birbirinizden ayrılmıştınız. Son buluşmadan beri kötü rüyalar görüyor musun diyor. Kabuslar görüyor musun? Aa oğlum biz psikologda mıyız? Neredeyiz lan? Bana çizdiğin şeyler diyor. Yaratıklar bunlar diyor. Sen diyor çok yaratıcı bir kızsın. Ama diyor beyninin içindeki korkuları kontrol edemiyorsun. Kabuslarının bitmesi için korkunla yüzleşmen lazım diyor. Canavarlarla yüzleşmen lazım. Onlara korkmadığını göster. Anladın mı? Bu tek yol. Bak ekrana bir şey atlamasın. Vallahi söverim şimdi. Ha tamam. Şimdi Mary, şimdi diyor senin geçmişine gidip bir hatırlamamız lazım o günü diyor. Yani bir yıl öncekini diyor. Orada ne oldu? Bak çok yavaş akıyor. Vallahi yine bak bir şey döner saldırır falan.
Aa ne güzel yapmışlar oyunu. Wow, hey. Merhaba demeden mi gideceksin? Pardon kanka. Merhaba. Benim. Ben origami kediyim diyor. Nasıl buradayım? Bir nevi rüya görüyorsun diyor. Ben herhalde biraz yanlış çevirdim. Bir toparlayacağım bir saniye. Oraları <laughs> kesmişimdir. Diyor ki bu içinde olduğun oda senin eski odan. Taşınmadan önceki diyor. Ama şimdi zar zor hatırlıyor gibi gözüküyorsun diyor. Son zamanlarda çok kabus gördüm. Doğru mu? İşte diyor bu yüzden ben niye buradayım diyor. Yani <laughs> işte benim neden burada olduğumun cevabı bu diyor. Aa diyor ki bende diyor birkaç taktik var diyor. Canavarlarla dövüşe... Oğlum benim çevirim de ne kadar kötü ya anasını satayım. Diyor ki canavarlarla dövüşebilmen için diyor benim birkaç taktiğim var diyor. Hatırla birkaç yıl önce. Her gece uyurken sıkıntılar yaşıyordun. Baban sana kaset çalar verdi diyor. Ses sakin müzik çalıyormuş adam onun için yapmış. Düzgün uyuyabilmesi için. İddiaya girerim ki hala o şey sana yardım ediyordur diyor. Yani müzik dinlememiz bize yardımcı olacak herhalde, oyunda böyle bir şey var. Bunları bir kafaya kazımak lazım. Diğer şey ise canavarlar ışıktan nefret ediyor diyor. Ne zaman yapabilirsen yap ama onların gözlerine ışığı çak diyor. Onlar yatağın altında değilse tabii ki. Yani anlayacağınız arkadaşlar yatağımızın altına girince herhalde flash'ı kullanamıyoruz. Onları dinle diyor oraya gidene kadar. Yatağın altına pikleyip bakabiliyormuşuz. Hangi tarafta olduklarına bakabiliyormuşuz. Sağ sol bir şey var herhalde. Sonra geri dön ve ters yöne bak. Arkanı dönmen diyor onları yataktan çıkaracaktır diyor, yatağın altından diyor. Dışarıya baktıklarında çıkan sesleri diyor dikkatli dinle ve sonrasında tekrar odanın diğer ucuna dönün diyor. Benim kafam iyice karıştı ya.
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Onların gözlerine iyi dozda ışık vermek için. Şimdi git ve teybe bak. Yardıma ihtiyacın olursa ben buradayım diyor. Hadi gidelim bakalım. Oğlum vallahi üzerimize bir şey atlar bizim burada ya. Burası diyor derin manzara diyor. Burada derin düşüncelerin olduğu yer diyor. Derin düşüncelerin olduğu yerden bizimle konuşuyormuş. Parıldayan partikülleri görüyor musun? Onlar sana yol yapacak. Kaset çalar ileride bir yerde olması lazım. Gölgeler seni yakalayamasın diye yolda kalmayı dene. Eğer kaybolursan seni geri getireceğim. Ama yoldaysan, yani yolun dışına çıkmayacağız. Eğer diyor karanlığa gidersen sana ulaşamam. R'ye basarak geri dönmek istediğinde bana bildir. Bir çıkayım mı lan yoldan? Vallahi çıkmaya da korkuyorum. Ne olur ki çıkarsam. Oh, koşunca ses çıkarıyoruz. Buralar neresi oğlum? Araba buldum burada.
Hey diyor, yavaş ol diyor. Bu sensin benim eski dostum. Beni unuttuğunu düşünüyordum diyor. Her gün yarış yaptığımız zamanları hatırlıyorum. Bu çok eğlenceliydi. Bunu kesinlikle arada yapmamız lazım. İddiaya girerim ki buraya benim için gelmedin. Galiba öyle demek istiyor. Alman gereken şeyi almalı ve çok hızlı bir şekilde geri dönmelisin. Eğer bir şey demek istiyorsan şu an söyle. Ben yukarı çıkacağım. Burası gölge ama ben buraya gitmem abi. Yoldan biraz sapmaktan korkma diyor da. Ve işte o zaman korkmanız gerekir diyor. Galiba çok uzaklaştığımızda korkacağız. O zaman şu kağıda gidiyorum ben. Gel bakayım. Bir gazete küpürü diyor. Okuyayım mı okumayayım mı? Oku lan hadi. Bu kadar yakın kapandıktan sonra yeni bir şey kurulmuş. Animatronik yeri. Şeye gönderilmiş. Yazmıyor. Animatronik'in olduğuna dair söylentiler başladı diyor. Mobil tasarımlar için yeni bir deneyim olarak kullanılacakmış. Ya ileriki projeler için kullanılacaklarmış bunlar. Geç oğlum ya. Ya anasını satayım. Bu nasıl oyunmuş arkadaş? Ben oyunu ne zaman oynayacağım? İnşallah oynayacağız bugün. Bu ne anasını satayım? 20 dakikadır kayıt alıyorum ben. Aa, teybi buldum. Teyp değil. Aa, ananı satayım. Tamam, teybi buldum. Bu ne? Tokmak. Bir tane oyun bulduk. Geri döneyim mi, sol tarafa falan da bakayım mı bir? Bence sola da bakalım. Bunun arkasında bir şey yok diyor. Aa, ben nereye geldim? İnşallah başa dönmüşümdür. Ha tamam. Harika. Onu buldun. Nasıl kullandığını hatırlıyor musun? Hayır. İyi bir uyku çekmen için bu sana yardımcı olacak. Oğlum bu geceyi hızlı geçirtir falan diyor. Herhalde müzik falan açtığımızda gecemiz hızlı geçecek. Üzerinde 3 tane tuş var. Oynat, durdur, geri sar. Ne yazık ki pause ve hızlı sarma bozukmuş. Ama zaten diyor artık işine yaramıyor. Onları aldırış etme. Sadece durursa geriye alıyormuşuz. Geriye sarabiliyormuşuz. Geri sarmayı durdura basarak durdurabiliyormuşuz. Kaset bittiğinde çok seri bir şekilde onu geriye sarman lazım diyor. Hepsi bu kadar. Sana kabuslarınla iyi şanslar. Tamam, uyuyacağız mı şimdi? Go to sleep. Ha, uyuyalım ya, tamam. Evet, ilk gece başladı. Bu ne oğlum ya? Oyun koymuşlar bir de saçma bir şekilde. Bu ne, oyun mu oynayacağız bir de? Çok saçma. Teybi... Aa ben yanlış yere bak. Ben bu ne oğlum, bu oyun ne böyle? What the Abi bu oyun ne? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben ne yapacaktım? Aa!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ha, ha. Biri yatağın altına gir diyor. Ne yapacaktım yatağın altına girince? Bakayım mı bir?
<laughs> Böyle bir oyun olmaz abi. Ben ne yapacağımı unuttum ya. O kadar çok okuduk ki. Ya koş oğlum şu yatağa bir gir. Vallahi başlayacağım sana da. Anasını satayım ne korktum ya. Şu an yatağın altına bakmıyorum. Çünkü yatağın altında kimse yok. Peki ben arkama nasıl bakıyorum? Geriye sarıyorum şu an. Aha! Hemen şunu başlat. Bunların geldiği yerler var. Oralara bakmam lazım. Allah, biri cama vurdu. Oh! Tamam. Hiçbir şey anlamadım. Öyle oynuyorum. Gözlerine ışık falan tutuyorum bundan. Tamam. Seni bir geri saralım bir kere ya. Geliyor. Tamam. Bir kişi mi var şu an? Şarkıyı açtım. Oyunun sesini de biraz arttırdım. Umarım ölmem. Ha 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 ha. Ay içeri girdi. Nereden girdi? Ha! Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Oh! Ananın, yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum çok korktum. Vay ananı avradını yiyeyim ya. Şu an 3 yerden geliyor herhalde. Oğlum şu an full fokus oldum bir anda oyuna. O kadar çok korktum ki anasını satayım. Müziği geri sarıyorum şu an. Tamam. Başlat. Geldi. Tamam. Sesi de kasamıyorum abi. Ses kasılıyorsa anlamadım valla. Vallahi her yerden geliyor. Oğlum bu şarkı hemen bitiyor ya. Tamam. Geri sardım. Son anda gördüm. Ha!
Şöyle yapacağız herhalde yanlış bilmiyorsam. Oh. Allah belasını vermesin, bu nasıl oyun ya. Bu nasıl oyun, öleceğim yemin ediyorum, bayılacağım şimdi. Saati 3 yaptık. Hadi bakalım. İlk gecemiz böyle. Diğerleri gelince ne olacak bilmiyorum. Bir kişi var şu an. Ve saatler çok uzun cidden. Elimden geldiğince tutmaya çalışıyorum. Oyunda herhalde bir kişi yoktur. Tahminimce en az 2-3 kişi vardır. Tamam, yolladım. Play'e basıyorum. Oğlum bu oyun nasıl böyleymiş ya? Aklım aldı geri zekalı oyun. YouTube'a videoyu atacağım. 12 dakikalık video. 3 dakikası oyun. 9 dakikası şey. Hikaye. Bir kere daha gelirse göndereceğim. Sonra kaseti saracağım. Ha, solda solda solda. O sesi bilerek veriyor şerefsiz. Oğlum şu an ekrana başka bir şey çıkarsa yemin ediyorum oyunu kapatır giderim bak. Vallahi bundan başka bir şey çıkarsa oyunu kapatır giderim. Dinozor gibi tipe bak. Şarkı çalmadın da hemen mi hata geçiyor, ben anlamadım ki olayı. Allah'tan kaseti açınca zaman hızlı geçiyormuş. Geçmese yani ne olur bilmiyorum. Herhalde 7 saat oynarım ben bu oyunu. Çünkü ben sabahtan beri bu oyundayım. Tipe bak. Ha, yani kaset bitince hızlıca sar diyordu. Bu yüzden diyormuş demek ki. Sağda. Saat 6 oldu diye böyle havai fişek patlarsa ölürüm yemin ediyorum. Oh. Ne oldu lan? Nereye geldik? Bu tiyatroyu çok seviyorum. Ailem aylardır buraya geliyor falan diyor işte. Ha, sen de seviyor musun diyor. Merhaba çocuk. Ben fareyim. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Şov birkaç dakika içinde başlayacak diyor.
Aha, saklambaç oynamak ister misin diyor. Hayır, hiç eğlence yok diyor. Neyse. Fikrin değişirse geri gel diyor. Ben seninle oyun falan oynamam, gidiyorum ben. Bu çocuk kimmiş? Arcade oyunları diyor. Çok sıkıcı diyor. Kere diyor fareye gidip diyor yakında yenisini alacak mısınız diye sordum diyor. Ama diyor o sinirlendi diyor biraz diyor. Fare gerçek bir pislik diyor. Oyunun müziği de geriyor beni şu an. Henüz diyor kuklacıların kuklasını görmedim. Duyduğuma göre bayağı bir büyükmüş bir insan gibi diyor. Naneyi yedik. Biz bittik. Hafta 41. Ha, 41. hafta 1961. Takvimi göster. Pazartesi mistik ağaç. Salı kedinin doğum günü. Çarşamba piknik. Perşembe Winnie oyuncağını kaybediyor. Cuma sürpriz. Bu oyunu oynadıkça ürperiyorum ama seninle saklambaç oynayacağım kanka. Saklan diyor. Şu dolaba saklanabiliyoruz mu? Evet. Aa, burada bulunurum. Bulunursam çok kötü olur. Onunu seni buldum diyor. Arkadaşlar oyun cidden beni sardı. Çok ürpertici geldi bana. Oyunu burada keseceğim çünkü o kadar hikaye okuduk ki video çok uzun olacak. Bir güne de bu kadar uzun video yapmak istemiyorum. Editlerken zorluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.